Sevgili öğrenciler merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde dördüncü sınıf matematik kesirlerle toplama çıkarma işlemi konu değerlendirme etkinliği yapacağız. Kaynak olarak çalışma kitabını kullanacağız. Eğer kanalımıza abone değilseniz öncelikle kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoları beğenerek, paylaşarak ve yorum yazarak daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım hemen. onda üç artı onda dört işleminin sonucu kaçtır? Kesirlerle toplama işlemi yaparken paydalara dikkat edeceğiz. Paydaların eşit olması gerekecek. Paydalar eşit olduğunda paydayı ortak payda olarak aynen yazacağız. Paylar arasında ise bildiğimiz toplama işlemi yapacağız. Yani buradaki ortak paydamız kaçtır? ondur. O zaman alttakilerin hepsinde ortak paydası on zaten. Bunlardan herhangi biri olabilir cevabımız. Ama neye bakacağız? üç ile dördü toplayacağız. üç, dört daha kaç yapar? yedi yapar. O zaman bu işlemin sonucu nedir? onda yedidir. Şöyle yazalım isterseniz önce. onda yediyi bulacağız ve cevabımızı işaretleyeceğiz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. dokuzda sekiz artı dokuzda üç eşittir üçgen ve dokuzda altı eksi dokuzda iki eşittir kare olduğuna göre üçgen eksi kare işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle üçgen ve karenin değerini bulmamız gerekecek burada. Üçgen ve karenin değerini nasıl bulabiliriz? Paydalar eşit gördüğümüz gibi o zaman ortak paydayı buraya ne yazacağız? dokuz yazacağız toplama işlemi yaparken. sekizde üçü toplayacağız. sekiz üç daha on bir yapar. Sonraki işlemimize bakalım şimdi. Sonraki işlemimizde e, çıkarma işlemi var. dokuzda altıdan dokuzda ikiyi çıkaracağız. Burada ortak paydamız nedir? dokuzdur yine. dokuzu buraya yazdım. Payda da kesir çizgisinin altına. altıdan ikiyi çıkardım. Bildiğimiz çıkarma işlemi yapıyoruz. dört olarak yazdım. Bunun sonucu da dokuzda dörttür. Şimdi bize neyi soruyordu? Üçgenden kareyi çıkarmamızı, yani on bir bölü dokuzdan dokuzda on birden dokuzda dördü çıkarmamızı istiyordu. dokuzda on birden dokuzda dördü çıkaracak olursak şöyle şurada yeniden yazalım onu. dokuzda on bir eksi dokuzda dört eşittir de, dersek. E, payda ortaktı. Paydayı yazıyorum dokuz olarak. Pay ise on birden dört çıktı. yedi kalır. yedi olur. dokuzda yedi bizim cevabımızdır. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Bir top kumaşın onda biri ile pantolon, onda üçü ile elbise dikiliyor. Kalan parça bir top kumaşın kaçta kaçıdır? Şimdi bu bir top kumaşın tamamını kesir olarak nasıl ifade edebiliriz? Paydamız on ise pay ve payda aynı olduğunda bütünü ifade eder. Yani onda on bunun tamamıdır. Şimdi onda biri ve onda üçü harcanmış. Şimdi bunu zihinden toplayabilirsiniz. onda bir ile onda üçü topladığımızda onda dört yapar. Şimdi kalan kumaşı soruyor. onda dördü ne yapacağız? onda ondan çıkaracağız sevgili çocuklar. onda dört yazalım. Payda on, ortak paydayı buraya yazıyorum. Pay ise ondan dört çıktı. altı kalır. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır. onda altı kalmıştır bu kumaştan.
Duygu parasının on ikide beşi ile kitap alıyor. Buna göre Duygu'nun parasının kaçta kaçı kalmıştır? Şimdi tamamı nedir? Bu e, Duygu'nun parasının bütün olarak ifade ediliş şekli nedir? Pay ve payda aynı olması gerekecek. Paydamız on iki olduğuna göre payımızın da on iki olması gerekecek. Pay ve payda aynı olması gerekir derken bunu beşte beş yapamayız mesela. Payın da paydaya eşit olması lazım. Demek istediğimiz o aslında. on iki, on iki, on ikide on ikiden on ikide beşi çıkaralım hemen. on ikide beşi çıkardığımızda biz parasının kaçta kaçının kaldığını bulabiliriz. Burada ortak paydamız nedir? on ikidir. on ikiyi yazıyorum paydaya. Payda ise, payı ise şöyle ifade edeceğiz. on ikiden beşi çıkardığımızda yedi kalır. on ikide yedi. Cevabımız C şıkkıdır. Yukarıda verilen şekil yirmi eş parçaya ayrılmış ve parçalardan üçü boyanmıştır. Kaç parça daha boyanırsa şeklin yirmide on biri taralı olur. Şimdi yirmide on bir ne demektir? Bu şeklin on bir parçasının taranması demektir. üç tanesi taralı bize. E, gördüğümüz gibi üç tanesi taralı. sekiz tanesini daha tararsak biz yirmide on birlik kısmını taramış oluruz bu şeklin sevgili çocuklar. Şimdi buradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi toplamını sayacak olursak dört, sekiz, dokuz, on, on bir. Gördüğünüz gibi yirmi beş parçaya ayrılmış. on bir tanesi taranmış oldu. Yani doğru cevabımız nedir? A şıkkıdır. Kare artı on üçte bir eşittir on üçte yedi ve üçgen eksi kare eşittir on üçte üç. İşlemlerini sağlayan üçgen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada nedir? Verilmeyen bir toplanan var aslında, öyle düşünebilirsiniz. Şimdi bunun paydası kaç olacak? Yine payda eşit olacağı için paydasına on üç yazabiliriz otomatikmen. Peki burada verilmeyen toplananda ne yapıyorduk? Toplamdan e, diğer toplananı çıkarıyorduk. Yani yediden biri çıkardığımızda şurayı bulabiliriz. altı yazabiliriz buraya. Gördüğümüz gibi altı bir daha yedi yapar. Şimdi kareyi bulduk. Şimdi burada kare yerine on üçte altıyı yazalım şu şekilde. Şimdi burada da ne vardır? Verilmeyen bir eksilen vardır. Verilmeyen eksileni nasıl bulabiliriz peki? Verilmeyen eksileni de şimdi onun da paydasını bir yazalım peşin peşin. Çünkü paydamız on üç olacak zaten. Verilmeyen eksileni bulmak için de e, fark ile çıkanı toplarız. Burada farkımız üçtür. Çıkanımız altıdır. üç ile altıyı topladığımızda dokuz olur burası. O zaman üçgen yerine gelecek olan kesrimiz nedir? on üçte dokuzdur. Yani D şıkkıdır. Bir şişede bulunan on sekizde on beş litre sütün önce on sekizde beş litresi, sonra on sekizde dört litresi kullanılmıştır. Buna göre şişede kaç litre süt kalmıştır? Önce kullanılan süt miktarını bulalım sevgili çocuklar. Kullanılan süt miktarımızı bulmak için de on sekizde beş artı on sekizde dört diyorum. Bu ikisini topluyorum kullanılanları bulmak için. Ve ortak paydamız nedir? on sekizdir altıya yazıyorum. beş dört daha dokuz yapar. Kullanılan kısım nedir? on sekizde dokuz.
Peki süt ne kadardı şişedeki süt? on sekizde on beşti. Bakın bu defa tamamı demiyor. Çünkü bir kısmı daha önce kullanılmış ve on sekizde on beş kaldığını anlayabiliriz oradan. on sekizde on beşten on sekizde dokuzu çıkarırsam ben kalan sütü bulabilirim. En son kalan sütü bulabilirim. on sekizde on beş eksi diyorum. on sekizde dokuz eşittir. Buradaki ortak paydamız on sekiz olacak yine. Onu yazıyorum. on beşten dokuzu çıkaracağız. on beşten dokuzu çıkardığımızda da altı kalır. Sonucumuz nedir? on sekizde altı. Yani doğru cevabımız B şıkkıdır. yirmide üç artı A eşittir yirmide on bir ve B artı yirmide sekiz eşittir yirmide on yedi olduğuna göre B eksi A işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Önce neyi bulacağız burada? A'yı ve B'yi bulacağız. Şimdi A'yı bulmak için ne yapmamız gerekecek? A'da verilmeyen bir toplanan var gördüğünüz gibi. Verilmeyen toplananı bulmak için de toplamdan bildiğimiz toplanan çıkarılır. Yani yirmide on birden yirmide üçü çıkarmam lazım benim. yirmide on bir yazacağım. Eksi yirmide üç diyeceğim. Eşittir. Paydamız ortak olacak yirmi yazacağım. on birden üç çıktı sekiz. Şimdi A yerine yazılacak olan sayıyı bulduk. Şöyle kesri bulduk daha doğrusu. yirmide sekiz diyeceğiz A yerine yazılacak olan kesrimiz. B yerine yazılacak olan kesrimizi bulalım şimdi de. B yerine yazılacak olan kesrimizi nasıl bulacağız? Yine burada verilmeyen bir toplanan var gördüğümüz gibi. O zaman yirmide on yediden yirmide sekizi çıkaracağız bu defada. Şurada yapalım onu da. yirmide on yedi eksi yirmide sekiz diyelim. Eşittir. Paydamız yirmi olacak yine. on yediden sekizi çıkardığımızda dokuz kalır. yirmide dokuz. Şimdi B yirmide dokuz olduğuna göre şöyle okla onu da gösterelim şuraya doğru. Şuraya pardon. Ee, bize neyi soruyordu? B eksi A. Yani yirmide dokuzdan yirmide sekizi çıkaracağız. Bunu zihinden yapabiliriz. Paydamız ortak olacak zaten yirmi. Payımız ise burada dokuz var. Burada sekiz var. dokuzdan sekizi çıkardığımızda bir kalır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdaki sayı doğrusunda sıfır ile bir arası dokuz eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A ve B noktalarına karşılık gelen kesirler için A artı B işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Önce A noktasına karşılık gelen kesirleri bulmamız gerekecek. dokuz eş parça ayrıldığına göre A noktası da burada bir, iki, ikinci e, nokta olduğuna göre o zaman burası nedir? dokuzda ikidir. Çünkü dokuz eş parçaya ayrılmış, payda dokuz olacak. B noktasına bakalım, tamamı dokuzda dokuzdur. Burasını sekiz olarak direkt söyleyebiliriz. Bir öncesi çünkü. Burası da dokuzda sekizdir. Bize neyi soruyordu? A artı B işleminin sonucu diyor. Yani dokuzda sekiz ile dokuzda ikiyi toplamamızı istiyor. dokuzda sekiz ile dokuzda ikiyi topladığımda da payda ortak olacak dokuzlar. Pay ise iki ile sekiz toplayacağım on olacak. O zaman dokuzda on olur. Doğru cevabım A şıkkıdır.
Karenin içindeki kesir sayısından çemberin içindeki sayısını çıkarıp altıgenin içine yazınız. Altıgenin içindeki kesir sayısı ile dikdörtgenin içindeki kesir sayısı toplandığında hangi kesir sayısı bulunur? Biraz karışıkmış gibi geldi ama adım adım gidersek, aşama aşama gidersek hiçbir zorluğu olmayacak, göreceksiniz. Tekrar edecek olursak karenin içindeki kesir sayısından diyor. Kare neresi? Burası. Çemberin içindeki sayıyı çıkaracağız. Çemberin içinde ne var? on dokuzda üç var. Şimdi on dokuzda ondan on dokuzda üçü çıkardığımızda burası ne olur? E, paydalar ortak olacak on dokuz. Pay ise ondan üç çıktı. yedi kalacak. on dokuzda yedi. Yazdık şimdi oraya. Altıgenin içindeki kesir sayısı ile e, dikdörtgenin içindeki kesir sayısı toplandığında hangi kesir sayısı elde edilir? Yani bu ikisini toplamamızı istiyor. Aslında basit. Ne yapacağız? on dokuzu paydaya ortak olarak yazacağız. yedi dört daha on bir yapar. Payları toplayacağız. on dokuzda on bir olur. Yani doğru cevabımız B şıkkıdır. beşte on dört litre zeytinyağının beşte altı litresi harcanırsa geriye kaç litre zeytinyağı kalır? Şimdi harcama dediğine göre burada bir azalma söz konusu olacak. Azalma olduğuna göre de çıkarma olması gerekecek. Payımız e, yazalım on dört olarak yukarıya. Paydamız beşti. Eksi diyeceğiz. beşte altıyı yazıp çıkarma işlemini gerçekleştireceğiz. Ortak paydamız beş yazalım buraya hemen. on dörtten altıyı çıkardığımızda sekiz buluruz. Cevabımız beşte sekiz yani D şıkkıdır. Yukarıdaki tabloda her satır ve sütundaki kesirlerin toplamı birbirine eşittir. Buna göre soru işareti olan karenin içinde hangi kesir yazılmalıdır? Satır ve sütundaki kesirlerin toplamı birbirine eşit. Yani satırımız neresi? Şurasıdır. Sütunumuz da burasıdır. Şimdi satırlara ve sütunlara bakalım. Buranın toplamına bakalım önce. Buranın toplamını bulalım. Çünkü burada verilenler hepsi tamamı var burada. Diğerlerinde ise eksiklerimiz var. O zaman önce burayı yapalım. Paydamız kaç? on sekiz ortak paydamız. Pay ise yedi, üç daha on, üç daha on üç. O zaman buranın toplamı ne olacak? Ee, on sekizde on üç olacak. Şimdi hepsinin toplamı aynı şekilde on sekizde on üç olacak. Şurası da on sekizde on üç olması gerekecek. Burayı bulursak burayı kolaylıkla bulabiliriz. Burasının toplamı on sekizde on üç olacağına göre şöyle yazalım isterseniz. on sekizde on üç olacağına göre burada verilmeyeni bulabiliriz. Ee, üç, beş daha sekiz yapar. on üçten sekizi çıkarırsak biz ne olur? on sekizde beş olarak burayı bulabiliriz. Peki şimdi burayı nasıl bulacağız? Toplamı on sekizde on üç olacaktı. Şuraya on sekizde on üç yazalım yeniden. Ve şimdi burayı bakalım nasıl bulacağız. beş, iki daha yedi yapar. Şimdi burasının on üç olabilmesi için payda on sekiz, onu yazalım hemen. on üç olabilmesi için yediden üzerine kaç sayarsak on üç yapar? altı sayarsak on üç yapar. Dolayısıyla soru işareti gelen yere on sekizde altı yazılması lazım. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlış bulunmuştur? Dikkat edin, bak yanlış koyu yazılmış zaten. Böyle sorulara bakarken hemen bu yanlışı hiç okumuyorsunuz ya da e, dikkat etmiyorsunuz. Hemen doğru sonucu bulup işaretliyorsunuz ilk doğruyu bulduğunuzda. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor sevgili çocuklar. sekizde üç artı sekizde dört eşittir sekizde yedi. Evet, paydalarımız sekiz ortak. üç dört daha yedi yapar. Bu doğru. O zaman bunu eledik. Çünkü yanlışı arıyoruz. yirmide dokuz eksi yirmide beş. E, paydalarımız ortak. Tamam. dokuzdan beş çıktı dört. Bu da doğru. Bunu da eledik. on yedide yedi eksi on yedide bir. Burada çıkarma işlemi yapılmış. on yedi ortak paydamız. yediden bir çıktı altı kalır. Burada halbuki sekiz yazılmış. Yani toplama yapılmış. Bu cevabımız. Bunu işaretleyelim önce. Sonra diğerine de bakalım. onda üç artı onda iki. on ortak paydamız tamam. üç iki daha beş yapar. O da tamam. Bu da doğru. Doğru cevabımız C şıkkıdır o zaman. Sayı doğrusunda modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi işleme bakalım ama şu ikiyi buraya yanlış yazılmış. Şurası olacak. iki, bir bütün burası çünkü eşit olması lazım, arasındaki bölünen e, noktalar arası eşit olması gerekecek çünkü. Şimdi burada e, oklara bakalım. Oklara baktığımızda burada bir toplama yapıldığını görüyoruz. Neden? Çünkü ileriye doğru gitmiş işlemimiz. Burada geriye doğru bir azalma söz konusu olsaydı okun biri geriye doğru olması gerekecekti. O şekilde işlemi bulabilecektik. Buradaki alttaki ise neyi gösterecek? Alttaki okumuz bizim şu sonucumuzu gösteriyor. Yani sonucumuz şurası. Aslında sonucumuzu şuradan hemen burayı yazabiliriz. Nedir burası? E, yedide bir, yedide iki, yedide üç, yedide dört, yedide beş, yedide altı, yedide yedi, yedide sekiz, yedide dokuz, yedide on, yedide on bir, yedide on iki. Şimdi sonuca bakarak bunu aslında çözebilirsiniz. yedide on iki kaç tane yedide on iki var? iki tane yedide on iki var. E, ama kaçla e, hangi kesirleri toplanmış da yedide on ikide bulunmuş ona bakmamız lazım burada. Şimdi birinci e, kesrimize bakalım. Birinci kesrimiz neresidir? Şu okun gösterdiği yerdir. Bu okun gösterdiği yer neresi olacak? bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayrılmış. Yani burası nedir? yedide beş olacak. Şimdi birinci kesrimiz yedide beş. Bakalım altta hangisinde yedide beş var? D şıkkında yedide beş var. Aslında buradan cevabı bulduk ama diğerine de bakalım. Buradan sonraki kısım şu okun başladığı yerden gittiği yere kadarki kısma bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi eş parçaya ayrılmış. O zaman burası da e, nedir? Okun üstüne yazalım şöyle isterseniz. yedide yedidir. Şimdi yedide beş ile yedide yediyi topladığımızda da yedide on iki kesrini elde edebiliriz. Doğru cevabımız D şıkkıdır.